Bugün Ürgüp At Festivali'nin ikinci günü. Başkanım, festival hakkında bizimle bilgi paylaşır mısınız?
Tabii. Kapadokya güzel atlar ülkesi olarak biliniyor olmasına rağmen bölgeye baktığımızda atlarla ilgili böyle turistik turlar dışında çok büyük etkinlik olmadığını gördük. Oysa tarihimize baktığımızda özellikle Perslerden gelen at kültürü bu topraklara işlemiş. Biz bunu nasıl canlandırırız diye bir festivale dönüştürelim istedik. Çok boyutlu olsun istedik. Bunlardan birisi yanında da gördüğünüz gibi Türkiye Jokey Kulübü'nün bu sene resim yarışmasında beğeniyle ve beğeni kazanan ve ödül kazanan resimlerden oluşan bir sergi. Bir başkası bölgemizde ve Ürgüp'te bir ilk olarak bir Ürgüp Erhan Ayata Güzel Atlar sergisi. Şimdilik adı sergi ama zaman içerisinde müzeye çevireceğiz. İçinde yaklaşık dört yüz elli tane eserin olduğu bir sergi açtık. O sergi kalıcı. Herkese sesleniyorum buradan. Ürgüp'e geldiklerinde mutlaka uğrasınlar. İçinde sadece müzayedelerden alınmış değerli biblolar yok. Aynı zamanda Kayseri'de yılkı atlarının çekilmiş çok güzel orijinal fotoğrafları var. Sağ olsun Zeynep Sezerman fotoğrafçı, onun çektiği çok güzel fotoğraflar var.
Evet, hemen yanınızda görüyoruz.
Bunlar ise e, benim bu sergide Türkiye Jokey Kulübü'nün e, sergisinde en beğendiğim iki resimden bir tanesi. E, belki Erhan Hayat'a Güzel Atlar sergisini e, bu sergi bittikten sonra eğer sanatçıyla anlaşabilirsek bu resmi almak istiyorum. Çünkü bu da Kayseri'de çekil, Kayseri'deki yılkı atlarından e, elle yapılmış, e, Bekir Üstün beyefendi tarafından yağlı boya ile yapılmış bir e, resim. Bölgeyi yansıtması açısından çok güzel bir resim diye düşünüyorum. Aynı zamanda bir de festival alanımız var. Festival alanımızda yüze yakın at, aslında daha fazla katılım e, talebi geldi ama biz ilk senemiz olduğu için biraz da e, bu sene böyle biraz acemiliğimizi atmak istedik. E, festivalin detaylarını öğrenelim istedik. Bir, Ürgüp'te pek çok festival yapıyoruz ama e, atlarla ilgili ya da içinde hayvanların olduğu e, bir festival ilk defa oluyor. Biz de biraz acemiliğimizi atalım istedik. Onun için sınırlı sayıda tuttuk. Ee, yine Jokey Kulübü'nün pony, pony atları var. Küçükler pony atlara, büyükler, yetişkinler büyük atlara biniyorlar. Ee, orada bir takım gösteriler oluyor. Ee, güzellik yarışmamız var. At güzellik yarışmamız. Ee, gece çok ilginç oluyor. Ben dün gece de uğradım. Orada çadırlar oluşturduk. Ee, bir yarım daire şeklinde çadırlarımız var. Ee, orada şeyler, atçılar, evet, bir sürü ateş çukuru var.
Ateş çukurları yapılmış.
Ateşler yanarken bir bakıyorum Ürgüplüler çocuklarıyla, çocuklarıyla birlikte geziyorlar. Ee, bir taraftan da atçılar toplanmış, kendi aralarında sohbet ediyorlar. O kadar soğukta e, nasıl bir enerji buldular da öyle oturup sohbet ediyorlar. O da e, hayranlıkla izledim. Belki bugün akşam da fırsat bulursam gideceğim. Ee, önümüzdeki seneden itibaren bunu geliştireceğiz. Çünkü genelde festivallerin başlangıcı böyle başlıyor ama bizim Ultra Trail'de olduğu gibi bu sene on birincisini düzenledik. E, dünya genelinde katılım oldu. Ee, izleyen yıllarda da biz bu Ürgüp At Festivali'ni giderek büyütmek, genişletmek, katılımı da uluslararasılaştırmak istiyoruz. Bu sene iyi bir başlangıç oldu. Ee, aynı zamanda Ürgüp'ün içinde e, at heykellerimiz oldu. Onları da belki görmüşsünüzdür. Ee, şeyden Fırat Üniversitesi'nden Rüçhan Hoca'nın e, iki eseri var. Ee, belki sayılarını artıracağız. Sokak arası Rüçhan Hoca'nın başka eserlerini de alacağız. Öyle gözüküyor. Çünkü Ürgüpler ve gelen ziyaretçiler çok sevdi.
Evet başkanım, e, Ürgüp deyince aklımıza peri bacaları, güzel atları gelirken sizler Ürgüp'ün biraz da sosyal yaşantısını da değiştiriyorsunuz, e, çehresini de değiştiriyorsunuz sanırım. Biraz da yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz?
Tabii. Ya o kadar çok ki aslında programa yeter mi bilmiyorum ama şöyle hızlıca başlayayım. Ee, dünyanın on şaşırtıcı güzellikteki e, ne diyeyim şehri içerisinde bir tanesi e, mono ışıklarıyla İtalya'da bir kasaba. İlk yaptıklarımızdan bir tanesi Ürgüp'te e, gün ışığı renkleri hakim kılmak e, üzerineydi. Şu anda aşağı yukarı başardık. E, hastanemiz, e, karakolumuz, jandarmamız, askerimiz, e, Ürgüp halkı. Hatta şimdi sokak lambaları için MEDAŞ'ta da görüşüyoruz. E, ışıklarımızı gün ışığına doğru çeviriyoruz. Burası bir yılbaşı destinasyonu olsun diye e, ağaçlarımızı ışıklandırdık. Belli caddelerde ağaçlarımız ışıklandı. Kayalarımızı ışıklandırdık yine e, gün ışığı renklerle. E, Ürgüp'ün içerisinde aslında varlığı hep konuşulan ama keşfetmediğimiz tüneller vardı. Onlardan bir tanesini ortaya çıkardık. E, Obruk Mağara Grubu e, ve Erciyes Üniversitesi'nden bir hocamızla birlikte. Şimdi e, alan başkanlığından temizliğe ilişkin onayı bekliyoruz. Ardından hemen e, bir kısmını hizmete açacağız. Ürgüp'e gelince sadece temenni gezilmesin. Burası eğlence, dinlence yeriydi ama gezecek yeri azdı. Bir tek temennimiz vardı. Şimdi bir de tünelimiz olsun. E, bir de at müzemiz oldu. E, bunun dışında bir sosyal tesis açtık. Aksalur mahallemiz bizden uzak, aslında on beş kilometre ötede eski bir köy. E, oradaki tarihi fırını hayata geçirdik. Orada hem Aksalurlara ucuz ekmek e, imkanı sağlarken aynı zamanda Albustan ata tohumundan ekmek üretmeye başladık. O ekmekleri de Ürgüp'te sosyal tesisimize satıyoruz. Ee, önümüzdeki sene yapacağımız ekmeklerin buğdayı içinde e, yine Aksalur'dan dört çiftçiye tohum dağıttık. Onlar şu anda e, o buğdayı yetiştirmeye başladılar. Böylece kendisini döndürecek bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Hem Aksalurlara şey olsun, e, faydası olsun. Hem de Albustan tohumumuz genetik anlamda e, çok böyle olumsuz etkilenmemiş ata tohumumuz hayata geçsin istiyoruz. Ee, yakın zamanda terminalimizi taşıyacağız. Mevcut terminalle ilgili Odak Ürgüp adı altında yedi bin mimarın katıldığı bir yarışma var. Onun da jüri üyeleri önümüzdeki hafta gelecekler. İlk değerlendirmeleri yapacağız. Ee, pazar yerimizi taşıyacağız. Daha modern bir yere geçecek. Bir hayvan bakım evi yapmak üzere. Ee, on bin metrekarelik bir alanı sağ olsun hazineden bize tahsis ettiler. Biz şimdi oraya Ürgüp'te bir hayvan bakım evi yapacağız. Onun projeleri hazır. Ee, mevcut terminalimizi şehrin hem dışında hem çok dışında olmayan bir köşede, Total, eski Total'in karşısına, çapraz karşısına alacağız. Geçici olarak orada duracak. Ee, böylece şey, insanlar hem Ürgüp'e daha çok rahat otobüsler gelip gidebilecek ama inenler de rahatlıkla Ürgüp içinde seyahat edebilecekler. Ee, daha pek çok şey var ama şimdilik bu kadar anlatayım, izleyicileri sıkmayayım.
Evet başkanım, e, bizler tören, festival alanındaydık ve inanılmaz mutluydu katılan halk, e, çocuklarıyla keyifli ortamda e, ve devamını beklediklerini söylediler. Böyle yine halk için farklı festivaller, gelişmeler var mı?
Var. Ee, önümüzdeki hafta on yedi seneden sonra ilk defa beş gün boyunca Ürgüp Tiyatro Günleri başlıyor. Ali Poyrazoğlu, Armağan Çağlayan, e, Mahşeri Cümbüş, e, benim hatırlayabildiklerim, e, Nilgün Belgün, e, bir tane daha oyun var bildiğim kadarıyla. Beş gün üst üste tiyatro günlerimiz olacak. E, ya bizim etkinliklerimiz devam edecek. E, şu anda büyük otelcilerle birlikte Ürgüp'ü yılbaşında e, bir çekim merkezi haline getirmek için e, çalışmalar yapıyoruz. Orada D J ile ilgili bir performans öngörüyoruz. Az evvel de muhteşem bir Konuşmaya şahit olduk. Ee, bu Türk atlarının tarihini, aslında meşhur İngiliz atlarının e, atalarının Türk atlarından geldiğini kitaplaştıran e, iki tane İngiliz profesörden bir tanesini dinledik. Yarın da diğerini dinleyeceğiz. E, kültürel anlamda e, Ürgüp'te çeşitliliği artıracağız.
Artırır. Evet, kültürde, sanatta, tarihte, güzellikte, her yerde o zaman.
Her yerde. Yine yeniden Ürgüp yapacağız.